Aşk çocuğu musun? Evde aşk görerek mi büyüdün? Yoksa hayalinde mi bir aşk var mesela? O da önemlidir ya, aşkı bilip tanıyıp kokusunu, biçimini bilerek mi büyüdün? Yoksa ben büyüyünce böyle bir şey yaşamak istiyorum mu dedin?
Şöyle dürüst cevap vermem gerekirse dönem dönem gördüğüm anlar var hatırladığım. Ama tamamen 7/24 böyle bir ev değildi.
Hmm.
Yani kimi zaman babam çok çalışırdı, biz onu görmezdik birkaç gün. İşte annem çok stresli bir dönemde olurdu. Hani o babamla daha böyle sürtüşürlerdi filan. Ama dönem dönem böyle hatırlıyorum onların birbirleriyle hani gülerek birbirlerine hani böyle şey yapmaları ya da sarılmaları. Bu resimler var.
Evet.
Ama ben kendi anne babamın aşkından modelleyerek bir ilişki hiçbir zaman hayal etmedim. Çünkü bence onların dönemiyle bizim dönemimiz farklıydı. Onların döneminde kadınların daha anne ve ev hanımı olması bekleniyordu ve bu çok normaldi. Hiç kimse de buna gocunmuyordu yani.
Evet. Tabii.
Ben kendi dönemimde daha ben de bir şeyler yapmak istiyorum ve ben bir şeyler yaparken benim yanımda beni yeşertecek, beni destekleyecek, bunlardan mutlu olacak biri olsun istedim. Çünkü ben de onun için aynı şeyi arzulayacağım için o da benim için aynı şeyi yürekten istesin diye istedim.
Tabii.
Yiğit'le o yüzden bence ilişkimiz de güzel gitti. Çünkü o anlıyor benim işimin içindeki zorlukları da ablasından dolayı da bildiği için.
O ne meslekte?
O aslında onun bir ajansı var. O video çekiyor, reklam ya da işte kamera arkası görüntüler gibi de ama şu anda hani daha böyle hem ticari müşterileri var hem başka türlü.
Hı hı. Aa, güzel. Yönetmen gibi mi? Gibi.
O daha böyle video tarzı.
Ceyhun kulağıma yönetmenler iyi adamdır diyor. Bilmem mi canım yönetmenim. Çok seviyorum seni. Yönetmenler iyi adamdır. Doğru söylüyor.
Ama hakikaten öyle. Onun bana göre daha böyle geniş bir perspektifi var.
Öyle. Evet.
Olaylara hep daha ne derler, uzaktan, yukarıdan bakabiliyor. Ben küçücük bir şeyin içinde debelenirken ya bak gerçekten aslında bu böyle filan diyor ve ben rahatlıyorum.
Evet. Çok güzel. Harika.
Evet, o işte süreçte Yiğit'in böyle birisi olması, aynı zamanda bizim gerçekten akışta bir ilişkimizin çıkması, bütün zorlukları, her şeyi çok dürüstçe birbirimizle konuşmamız. Yani hiçbir zaman şey yok yani bizim aramızda, hani böyle negatif şeyleri konuşmayan falan yok. İkimiz de bile bile hani hadi bismillah deyip bu konuyu konuşacağım, tartışacağız biliyorum ama filan deyip o konuyu konuşuyoruz mesela.
Çok güzel.
Ve her şeyi de konuşuyoruz. Yani hiçbir zaman işte Yiğit'le aramda bir şey olup da bir arkadaşımla dertleşmiyorum. Ben o sorunu onunla konuşuyorum. Sorun bizim karşımızda bir, ya biz bunu ne yapacağız falan deyip ikimiz baş başa verip bu sorunu konuşuyoruz. Çünkü benim içime sinmiyor böyle ama nasıl yapalım diyor. Ben hemen bir şey söylüyorum, o söylüyor. Biz böyle bir ekip gibi olduk yani.
Çok güzel bir şey bu.
<laughs> O yüzden ne bileyim, benim üzerimdeki etkisi de benim belki de işlerimin ya da kendi hayatımın böyle iyi gitmesini sağlamış olabilir.
Müthiş bir şey.
Çünkü birkaç tane böyle flört ilişki yaşayınca insan şeyi anlıyor. Bu adamın bende yarattığı kadını ben seviyorum şu an.
Bende bir kadın çıkardı dışarı. İçimde bu kadınların hepsi var. Çünkü kim zaman bir sevgilimle bir dönemki beraber olduğum adam benim çok kıskanç biri olduğuma beni inandırmıştı mesela ki ben hiç kıskanç değilim aslında. O çıkmıştı içimden onunla.
Evet.
Diğeri işte inanılmaz rahat, hiçbir şey umursamayan biri olduğuma inan. Diğeri çok katı. Aslında taban tabana zıt şeyler bunlar.
Evet.
Ama o adamla o çıkarken o adamla o çıkmıştı içimden. Şimdi Yiğit'le birlikte çıkan şey, ben daha sakin, daha böyle aceleci olmayan, daha sevgi ve şefkatle bir şeyleri ifade edebilme yanım çıkıyor ortaya. Ve onun etkisi olduğunu düşünüyorum ben.
Tabii ki.